Şimdi değerli arkadaşlar, biz yaklaşık 2 aydır belediye yönetimine geldik. Bu süre içerisinde belediyeyi biraz tanımak istedik. Mali tablo şu şekilde, neredeyse 2 aydır zarar ediyor durumdayız. Bunun sebebini araştırmaya girdiğimizde toplu iş sözleşmesiyle yapılan bir sözleşmeyle işçi maaşlarının 2 katına, 3 katına çıkarıldığı yönünde. Önümüzdeki aylarda bu mali tabloyu düzelterek daha çok hizmete yönelecek şekilde imkanlarımızı yönlendireceğiz. Belediye başladığımız zaman çalışır vaziyette 5-10 araçtan başka bir araç yoktu. Bu bizim işimizi acayip şekilde zorlaştırmıştı. Çünkü bayram sürecine denk geldi ve bayramda çok fazla tüketim olduğundan çok fazla çöp de oluşuyordu çöp konteynerlarında. Biz ilk başta bunda çok zorlandığımızı söyleyebiliriz. Belki bu konuda eksikliğe bile düşmüş olabiliriz. Bunun farkındayız. Yalnız hızlı bir şekilde bu araçlarımızı onarıp daha sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlamaya çalıştık ve çalışıyoruz. Tabii bu çöp toplama araçlarını sağlıklı bir şekilde çalışması yönünde programlar yaptık. Eskiden kırsal mahallelere 6 günde bir çöpler toplanıyorken şu an 3 ve 4 güne indirmeye çalışıyoruz. Çöplerin orada birikmesini ve orada çevreye zarar vermesini engellemek maksadıyla. Kırsal mahallelerdeki sorunları hepimiz az çok biliyoruz zaten. Bazı köylerde spesifik sorunlar olabilir. Mesela daha önce devlet özel idaresi zamanında yapılan foseptik çukurları var bazı köylerde. O foseptik çukurlarının taşmasıyla çevre arazilere zarar verildiği biliyoruz. Yani memlekette bunu bilmeyen yok. Köylerin yolları kötü. Her zaman kötüydü. Halen de kötü. Tabii buna çözüm bulmamız için girişimlerimiz var ve çalışmalarımız da var bu yönde. Şunu belirtmek gerekir ki Büyükşehir Yasası'yla birlikte köyler arası yolların yapımı ve onarımı Büyükşehir'e verilmiş. Köy içi caddelerin onarımı ve yapılması ise yerel belediyemizde.
Köy içi caddelerin yapılmasıyla ilgili tabii ki önümüzdeki sürece entegre edilmiş bir programımız var. Bununla ilgili cadde olduğundan dolayı parke taşı döşenmesi gerekiyor. Parke taşının üretilmesi için de belediyemiz bünyesinde bir parke taşı üretme tesisimiz var. Bu parke taşı üretme tesisini kendimiz işleterek önümüzdeki aydan itibaren seri bir şekilde üretime başlayarak köylerimiz için parke taşı üretmeye başlayacak. Bütün bu sorunlar varken tabii ki aynı zamanda bu mali tabloyu çizmişken de çok fazla tabii ki umutsuzluğa kapılmamak lazım. Biz mali tablomuzu da zaman içerisinde düzelterek bütün bu sorunları teker teker çözüme kavuşturmayı planlıyoruz. Evet, sorunlar büyük ancak biz de mücadelemizi büyüterek, çalışmalarımızı büyüterek hep birlikte dayanışma halinde bu sorunların üstesinden gelmeye çalışacağız.
Soru cevap şeklinde. Mesela bizim şu an biz Haziran ayında parke taşı üretimi, yani Haziran değil bayramdan sonra üretime başlayacağız. Başladığımızda da bütçemiz çerçevesinde günlük eğer full çalışırsa günlük 500-600 metrekare taş üretebileceğiz. Ona göre de biz köy programlaması yapacağız. Zaten şu an
Siz geldiğinizden beri hepimizin gözü sizde oldu. Hizmet bekliyoruz. O kadar birikmiş hizmetler. Ha bu konuda size hak veriyoruz yani 2 ay, 3 ay, 5 ay sizi sıkıştırmayız, bekleriz. Çünkü hizmet dediğimiz zaman biz sizi bekleriz. Yıllardır bütün muhtarlarımız söylesin hangimiz hizmet konusunda toplantı yaptık belediye başkanıyla, hangimiz hizmet istedik. Ama siz geldiniz diye hepimiz hurra, Uğur Başkan'dan biz hizmet bekliyoruz, hizmet istiyoruz.
Davetiniz için teşekkür ederim başkanım. Bizim de bir taziye evimiz 6-7 yıldır sıvası, pencereler, kapılar takılmış, boya, fayans, bir de elektrik su malzemesi eksik, halılar eksik, aşağı esence.
İstiyoruz. Şu an taziye evimiz yapılmış ama eksikleri var. Zaten yazdım hepsini. Onun yapılmasını istiyoruz. Bir de bir yolumuz var, 1,5 kilometre.
Tamamıyla hedefimiz, tamamıyla amacımız gerçekten hizmet noktasında Ceylanpınar'a büyük şeyler katmak üzerine geldik. Hem merkeze hem kırsala. Yani merkezde de şu an müthiş eksiklikler var. Kırsalda da öyle. Ama tabii ki hareket alanımız, imkanlarımız da sınırlı. Buna sığınacak değiliz. Yani şu anlık imkanlar gerçekten çok büyük, bizi zorluyor. Tabii bu bahaneye sığınma açısından söylemiyorum. Biz sadece şunu söyleyebiliriz. Hani bize biraz vakit verin. Biz kendimizi bir toparlayalım. Ciddi anlamda bir enkaz devraldık. Çok büyük bir enkaz devraldık. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Ama geniş kapsamlı bir müdahale için hafif biraz bize sabır şey yapsanız, ne sorununuz varsa zaten vaatlerimiz içerisinde de bu da vardır ki bunu da gerçekleştirme gibi bir şeyimiz de var. Biz onun için geldik. Hizmet temelli bir siyasi şeyimiz de var.
Buradaki bütün arkadaşlar da onu bilir. Yani minimum 5 yıl içerisinde, maksimum pardon, maksimum 5 yıl içerisinde hemen hemen inşallah bir sıkıntınız kalmayacak şekilde devredeceğiz, size bilginiz olsun diyorum size.
Köyler için, şehir içi imkanlarımız var mı?
Şehir içi mi?
Evet. Mesela Akrabi yolu Kızıltepe Bala ve Ceylanpınar'a böyle günde 2 saat böyle bir orası.
Evet.
Çok iyi olur.
Yani projelerimiz içinde vardı. Tamam.
Yani altyapım var ama yukarı doğru.
Hangi köy Muhtar Bey? Yukarı Doruklu köyü.
He, Mera sözler deniyor. Yani altyapım hazırdı. Sadece parke taşı bir kısmı yapıldı. Ondan sonra bırakıldı. Bırakıldı, sadece geri dönüşüm için.
Herhangi bir parke taşı konuldu mu köye?
Var var.
Parke taşları var.
Yok, parke taşı yok.
Yok, bir kısmı yapılmış.
Olanları bitirdi, hemen kestiler.
Anladım, tamam. Yeniköy.
Yeniköy mahalle, bizim köyde şu an bir içme kuyusu bir tane var. O su köyün hepsini buluyor. Bizim köy bayağı su sıkıntısı çekiyoruz. Yetersiz millet, bir köyün kısmı su içiyor, bir köyün kısmı da normal traktör tankerleriyle su alıp veriyorlar yani.
Bütün köylere eşit bir mesafede yani nasıl öncelik olarak sırayla gidilse veyahut da öncelikler hangisi önemliyse ona göre yapılması güzel olur. Tabii biraz zaman alacaktır o. Yazılı olarak da bütün arkadaşlar vermişler. Teşekkür ederim.
Çöp bidonu verilirken muhtara dağıtılmasın. Çöp araçlarındaki arkadaşlar çöp bidonu nereye yerleşeceğini onlar çok iyi bilir. Kim nereye dökmüşse, yere dökmüşse onlar bilirler. Lütfen bir muhtara bir tane çöp de vermeyin.
Sayın Muhtar arkadaşlarımız, yine aynı zamanda ilçemizde bulunmayan eş başkanımız Rahşan Yazar'ın da size selamları var. Bunu da size ileteyim. Eğer burada olsaydı o da bizimle bu toplantıya katılırdı. Çok çok selamları var size. Biz gereken notları aldık, gerekli sorunları tespit ettik. Bu toplantılarımızı yapacağız ara sıra. Şu an teşekkür ederim. Çok sağ olun. Elinize ayağınıza sağlık. Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Girişte bir fotoğraf alacağız başkanım muhtarlara.
Tabii. Emeğinize sağlık. Sağ olun, serçava. Spas dikim ji bo hatina we. Serçava. Katılım yapan herkese teşekkür ederim. Rica ederim. Başına. Başına.